Pinterest'te video nasıl indirilir? Bilgisayarımız üzerinden Pinterest internet sitesine giriş yapıyoruz. Ve daha sonra indirmek istediğimiz videoyu ana sayfa akışından sağ üst köşede bulunan arama butonuna yazarak aratıyoruz. İndirmek istediğimiz videoyu seçiyoruz. Videomuzu seçtikten sonra bilgisayarımızın üst köşesinde videomuzun ve Pinterest hesabımızın bağlantısını göreceksiniz. Bu bağlantıyı kopyalamamız gerekiyor. Ama ilk başta yine aynı şekilde internet adresine Pinterest video indirme yazarak çıkan sayfa üzerinden Pinterest Downloader sitesine giriş yapıyoruz. Ve tekrar Pinterest hesabımıza dönüş yapıp bunun videonun bağlantı adresini kopyalayarak burada bağlantınızı buraya yapıştırın bölümüne indirmek istediğiniz Pinterest video bağlantısını yapıştırarak indiriyoruz. Videoyu tarattıktan sonra indirmek video butonuna tıklayarak daha sonra açılan yerden alttaki bulunan alt alta üç çizgi ikonuna tıklayarak bilgisayarımıza videoyu indiriyoruz. Bilgisayarımıza video inmiş bulunmakta. Bu şekilde Pinterest'te rahatlıkla video indirebilirsiniz.